Gerçekten çok heyecanlıyım, konuşamıyorum. Şu anda gerçekten halime gülüyorsunuz. Ama sakın ilerletmeyin lütfen. Her anını izlemenizi istiyorum. Gerçekten çok uzun zaman bekledim. Hadi o zaman sürprizin ne olduğunu görmeye gidelim. 1, 2. Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok heyecanla beklediğim, çok istediğim şeyi sonunda aldım ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Heyecanıma ortak olmanızı istiyorum. Bu video için gerçekten çok uzun zaman bekledim. Video için demeyeyim de YouTube yokken de ben bunu istiyordum ama bir türlü kısmet olmamıştı. Kısmet bugüneymiş. Kısmet YouTube'a video atmayaymış. Sizlerle paylaşmak istedim. Heyecanımı, <laughs> gerçekten çok heyecanlıyım, konuşamıyorum. Ve ilk açılışı da sizlerle birlikte yapmak istediğim için bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi videonun başlığında ne olduğunu anlamadınız. Büyük ihtimalle anlaşılmayan bir başlık koymuşumdur. Eğer anlaşılan bir başlık <laughs> koymuşsam da şu anda gerçekten halime gülüyorsunuz. <laughs> Çünkü zaten biliyorsunuz. Ama eğer anlaşılmayan bir başlık koyduysam, biraz böyle sürprizli bir başlık koyduysam eğer, o zaman bu videoyu izlemeye devam edin. Çünkü çok güzel bir şey göreceksiniz birazdan. Ama sakın ilerletmeyin lütfen. Her anını izlemenizi istiyorum. Evet, şimdi sizi fazla bekletmeden, ben de çok fazla beklemek istemiyorum. Çünkü ben de çok heyecanlıyım. Sizinle birlikte açacağım için ben de daha önce görmedim. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Yani izlediğim kadarıyla, videolardan izlediğim kadarını biliyorum. Sadece o kadar. Hadi o zaman sürprizin ne olduğunu görmeye gidelim. Evet, sürpriz bunun içinde. Size sürpriz değil, bu bir bana sürpriz. Ama olsun, yine de sizin de heyecanla beklediğinizi biliyorum. En azından bazılarınızın. Neyse, şimdi bu kutunun içinde ne olduğunu kimler merak ediyor ve neler var acaba? Ve birazdan size bu güzel şeyi göstereceğim. Hazırsanız 1, 2, 3. <laughs> Nasıl? Çok güzel. Çok tatlı. Artık bir dikiş makinem var ve yeşil bir dikiş makinem var. Böyle uyumlu olsun diye yeşil başörtü taktım. Hemen kutunun açılımına geçeceğiz. Çünkü ben de daha bugün aldım ama geldiğim zaman eve video çekeceğim diye içini açmadım. Sizinle birlikte açmak istiyorum çünkü. Şimdi hemen açılıma geçelim mi? <laughs> Çünkü ben çok heyecanlıyım. Demeyin ki bu kadar küçücük bir şey için heyecanlanmış falan diye. Ama benim için küçük bir şey değil gerçi. Neyse, içinden bir tane koruyucu kılıfı çıkıyor tozlanmasın diye. Garanti belgesi ve kullanma kılavuzu, faturası ve makinamız. Şimdi bunu nasıl çıkartacağım? Şöyle yan çekeyim.
Daha sonrasında buna bir tane plastik kılıf almak istiyorum. Kılıfı da gördüm. Onu da kırmızı rengi çok tatlıydı. Onu da daha sonra alacağım. Evet. Makina bu şekilde küçük bir makina. Evet, böyle küçük minik bir makine tercih ettim. Çünkü evde saklayabilecek bir alanım olmadığı için, yani böyle açık duracak bir alanım olmadığı için ben bunu istediğim zaman gardırobun içine koyabileyim ya da herhangi bir dolabın içine saklayabileyim diye böyle ufak tefek bir şey istedim. Yemek masasında çalışabileyim, rahat rahat çalışabileyim diye böyle ufak, taşıması kolay, beni üşendirmeyecek bir makine tercih ettim. Bu makinede almamda bana yardımcı olan bir video vardı. O videoyu açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Orada birçok şeyi öğretiyor bunları kullanmakla alakalı. Ben onu izledikten sonra bu makinede tamam dedim. Ben bunu almam gerekiyor diye karar kılmıştım. Arkadaşlar dışarıdan ses gelmesin diye camları kapadığım için gerçekten aşırı derecede sıcaklıyorum. Hani bundan rahatsız olabilirsiniz ama kusura bakmayın. Ben bu makinenin sadece bu videoda kutu açılımını çekmek istedim ve malzemelerini göstereceğim, o kadar. Daha sonra bunu ilk denediğimiz videoyu başka bir videoya saklamak istiyorum. Çünkü şu anda deneyemem. Bu arada makine sessizmiş. İp falan almam gerekiyor. Bir de Yiğit uyanmak üzere, hani video karışsın istemiyorum açıkçası. Onu başka bir videoya saklayacağım. Şu ön kısmında makinamızın pedalı var. Şimdi benim için bu makinedeki diğer önemli şey ise şu kısmının çıktığı zaman bu altının boş olması. Yani bir kol yapacağımız zaman bu kolu burada rahatça döndürebilmek için ya da paça dikeceğiniz zaman paçayı rahatça döndürebilmeniz için böyle bir yer yapmışlar. Bu benim için gerçekten çok güzeldi. Çok güzel bir detay. Hemen şurada da bunu taktığımız yerde malzemeleri duruyor. İşte ilik açması, masuraları, iğneleri, fermuar ayağı var. Ayakları falan var yani. Çift fermuar ayağı var sanırım. Bakayım. Bir tane plastik ayak var. Bu ilik ayağı olması lazım. Neyse işte malzemeleri var. İplik tutucusu var şu kısımda. Malzemelerini de bu şekilde buraya saklamışlar. Allah'ım bu kadar sıcak böyle. Benim canım pervanem nerede? Evet. Bu videoda fazla anlatabileceğim bir şey yok. Sadece heyecanıma ortak olmanızı istedim. Bu videonun, bu güzel günün bir anısı olsun istedim. O yüzden videoyu çekmek istedim. Çünkü benim ilk defa bir dikiş makinem oluyor. Çok fazla dikiş makinesi kullandım. İş yerinde kullandım. Annemin dikiş makinesini kullandım ama yani bu kadar güzelini ilk defa kullanacağım ben de. Çünkü şu tatlılığa bakar mısınız ya? Renkler de insanın teşvik ediyor bir şeylere. Pembe rengi var, sarı rengi vardı bunun. Ben bu rengini tercih ettim.
Neyse, <laughs> çok da abartmak da istemiyorum ama içimden gelenler şu anda bunlar. O yüzden lütfen kötü karşılamayın ama sizin de mutlaka olmuştur çok uzun zaman istediğiniz ama önünüze sürekli engel çıkan ya da vazgeçmek durumunda kaldığınız, alamadığınız bir şeyler olmuştur ve onu aldığınızda ne kadar mutlu olmuşsunuzdur yani. Şu anda ben aynı şeyi yaşıyorum. Sanki ilk defa cep telefonu alındığındaki o mutluluğum vardı benim bir de. O mutluluk gibi bir şey yani bu. Böyle bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Konuşamıyorum bile. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Artık dikiş videolarına hazır olun. Bana neler istiyorsanız yazın. Çok güzel içerikler gelecek. Bu canım arkadaşımla birlikte neler yapacağız? Size nasıl içerikler hazırlayacağız? Beklemede kalın. Abone olun. Arkadaşlarınızla paylaşın. Duyurun duyurabildiğiniz kadar. Şu kanalı artık lütfen birazcık büyütelim yani. En azından bir 10.000 yapalım. Böyle. Hadi o zaman görüşürüz. Bir sonraki videoda ise yani dikiş makineleriyle olan videoda ise bu makinedeki ilk deneyimimi yapmak istiyorum. İlk defa sizinle beraber bütün dikişleri denediğimiz bir video olsun istiyorum. O videoda bundan sonra gelecek ya da bundan iki sonra gelebilir. Çünkü sırada yemekle alakalı bir video var. Bu aralar yaptığım, yediğim şöyle şef kıvamında olan şeyler, böyle güzel sunumunu güzel hazırladığım şeyler. Onlarla alakalı bir video gelecek. Çektim, sadece montajdayım. Daha sonra gelecek. Yani bu videodan sonra o video gelir. Önce bunu yayınlamak istiyorum. Çünkü ben bunu bir an önce sizlerle paylaşmak istiyorum. Instagram'da da paylaşmak istiyorum. Bir an önce bununla güzel bir resim çekilip post atmak için sabırsızlanıyorum. Videoyu bitirmiştim ben ya. Hadi görüşürüz. <laughs> Ben kaçtım.